Isparta Kapıkaya Antik Kenti'ne doğru gidiyoruz ama navigasyon farklı bir yere çıkarttı. Neyse, yolu devam ettim yaklaşık bir 3 kilometre kadar da. Böyle stabilize bir yol var. Altımızda normal bir araç. Umarım lastiği yarmayız hayırlısı. Evet, Isparta Kapıkaya Antik Kenti'ni aramaya çalıştık ama bulamadık. En azından böyle mükemmel bir doğası olan bir yere geldik. Bol oksijen, tertemiz hava. Arabayla bayağı bir çıktık ama 4 çeker olmadığı için artık aşağı bir yere bıraktık. Çıkıyoruz, levha falan da yok. Kimsecikler yok. Ama doğası muhteşem. Mükemmel bir yer. Ben antik dönemde yaşasaydım buraya bir antik kenti kurar mıydım? Kurardım anasını satayım. Ama azıcık soğuk gibi. Ve sonunda Kapıkaya Antik Kenti'ni bulduk. Ne diyor? Kentin Pisidia bölgesinde adı bilinen fakat yeri tespit edilemeyen Sandalyon, Minassos, Titiasos gibi kentlerden birisi olduğu düşünülmektedir diyor. Evet. Arabayı yaklaşık 1,5 kilometre kadar aşağı park ettik. Yani arazi arabası çok rahat bir şekilde gelir. Buraya çok rahat bir şekilde çıkar. Tabii ki de uygun mevsimde karda kışta çıkmak epey epey zor. İmkansıza yakın gibi bir şey. Hava da epey serin. Ben böyle zibil gibi kısa koluyla çıktım. Kanter içine kaldım. Rüzgar çarpıyor. Zatürre garantili, zaten hastayım. Ama Isparta dönüşüne Antalya'ya giderken buraya uğramadan edemezdim. Belki şu yoldan 1000 kere geldim geçtim. İlk kez bugün Kapıkaya Antik Kenti'ni gezmek nasip oldu. Olacak yani şimdi. Kimsecikler yok. Yerde sadece davar bokları var. Gelin görün işte. Isparta Antalya yolu üzerinde böyle böyle taşlar maçlar. Taş var işte aman. Meraklıysanız çok da gelmeyin. Ben meraklısıyım, bu işin manyağıyım. Hatta bu sene üniversite sınavında kazandım. Antalya yazmıştım memleketim. Ucundan kaçırdım 3-5 puanla, neyse. Isparta oldu. Her zamanki gibi. Kaderimde vardı zaten. Daha önce Isparta okumuştum. İkinci üniversite gene Isparta oldu. Vay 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 vay. Sanırım şu anda antik kenti gezen kimse yok. Vay! Güzel yankı yapıyor. Ha, yukarıda uçak var. Belki duyar. Vay! Müthiş.
Evet, şu anda güneş tam önümüzde olduğu için güneş yansıyor, biraz zor görüyoruz. Burada böyle duvarın içerisine böyle oymuşlar. Aynı Sagalassos'taki gibi. Artık mezar yapısı mı oluyor? Kremasyon mu yapıyorlar? Külünü mü koyuyorlardı? Enderini ne bir şekilde kullanıyorlardı bilmiyorum. Merak eden gelsin, araştırsın işte, baksın. Aynı Perge tiyatrosundaki böyle istiridye kabuklarının işleri gibi aynı. Oymuşlar. Tabii kırmışlar, patlatmışlar. Muhtemelen bunu antik dönemlerde patlatmışlardır. Ama güzel bir işçiliği var. Şöyle gezmeye devam edelim. Dağın başında bir antik kent. Rakım kaç bilmiyorum. En az 1000 metre. Belki daha fazla. Hava buz gibi işte. Ama çok güzel. Adamlar en duvarı ne alıyormuşlar da böyle yapmışlar ya. Lego gibi. Vay arkadaş. Burada gene böyle yıkılmış bir yapı var. Ne olduğunu anlayamadım. Böyle poligonal desem değil, klasik dönemden desem değil, bosaj desem değil. Değişik bir duvar örgüsü. Aa, şurası güzelmiş bak. Bura kesin böyle meclis binası gibi bir şeydir. Bazilika olabilir ende taraf. Tiyatro mu buldum? Tamam, tiyatroya gidelim. Var mı oturma sırası? Bakalım. Burası Bouleuterion gibi bir şey olabilir burası. Ulular Meclisi gibi bir yer. Tiyatro da olabilir. Bu Pisidia bölgesindeki zaten oturma sıraları biraz birbirine benziyor. Klasik tiyatro sıraları gibi değil. Oval değil. Hemen buraya yakın Sütçüler bölgesinde Adada Antik Kent var. Onun agorasındaki böyle oturma sıraları da aynı böyle düz düz. Gerçi tiyatrosu var. Oval biçimde küçücük bir şey ama. Gene burada böyle bir silindir bir taş var. Böyle mil taşı gibi. Yol kılavuz anıtı gibi. Bak burada bir tane bosajlı duvar var. Kabartmalı. Vallahi gayet güzel ya.
Aşağı doğru iniyor kent. Sırtımızda sadece suyumuz ve kitabımız var. Başka hiçbir şey yok. Umarım başka bir şeye ihtiyacımız olmaz buralarda. Buradan kent aşağı doğru iniyor gibi sanki ama yapılar azalmaya başladı. Evet. Duvarda yine böyle bir tane kaya mezarı gibi bir şey gördük. Bilenler yeşillendirsin. Tahminimce oraya böyle ölülerin yakıp külünü atıyorlardı. Kremasyon gibi bir şey olabilir. Olmayabilir. Bilenler yeşillendirsin. Öğrenelim. Burada gene bir şeyler var. Göçük altında kalmış. Aynı neredeki gibiydi. Aa, sincap var yerde. Gel pis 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 pis. Gitti. Ben gördüm ama kameralara çıkmadı maalesef. Çok fazla sincap var bu bölgede. Dikkatli olun. Tehlikeli de saldırabilir. Katil sincaplarla dolu burası. Gene şurada şöyle bir yapı var. Böyle yıkılmış kalmış. Ve çok fazla kuş türleri var. Böyle iyi bir makineniz varsa, profesyonel makineniz, kuş bilimciyseniz, ornitolog mu diyorlar, ne diyorlardan, onlardansanız gelin bakın. Evet. Aa, yeni sincap var. Her yerde sincap var. Kameradan belli oluyor mu? Evet, kameradan belli olmuyor. Pis, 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 pis. Gözlerimize görüyoruz. Her yer sincap. Pis, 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 pis. Aha, dağda gene. Neyse. Vallahi çıktı. Kuşlar var. Yapılar var. Buranın kazı çalışması yapılmamış gibi sanki gibi. Yüzey araştırması yapılmış gibi böyle. Çok fazla bilgilendirme levhası falan yok buralarda. Antik kent böyle aşağı doğru inmeye devam ediyor. Ama bizim vaktimiz kısıtlı olduğu için şu anda saat kaça geliyor? Saat 5'e geliyor. Araba yaklaşık bir yarım saatlik mesafe aşağıda. Oradan da bir yaklaşık yarım saatlik patika yol var. Oradan da bir yarım saatlik ana yol var. En az 1,5 saatlik yolumuz. Bir de oradan Antalya falan derken 2,5-3 saati bulacak. Havada kararacak haliyle. Günler kısaldı maalesef, gündüz süreleri. Falan filan. Daha geniş bir zamanda geliriz. Şu anda bir yüzey araştırması gibi bir şey yapıyoruz. Kendimizce amatörce.
Evet, ne buldum? Kapıkaya Antik Kenti'nde mükemmel bir lahit. Tabii çok çok eskilerden böyle patlatmışlar, kırmışlar maalesef. Antik dönemlerde parçalamışlar lahiti. Çok güzel ya. Ne yapıyorsun lan? Vay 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 vay. Buraya geniş bir zamanda gidip gezmek lazım. Çok güzel bir lahit ya. Keşke bunu böyle müzeye kaldırsalar. Böyle birazcık onarsalar tabii. Parçalarını bulup. Neyse. Vay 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 vay. Yine mükemmel bir kabartma. Muhtemelen bir lahit kapağı gibi bir şey bu elinde. Yine burada bir şeyler var. Burada çok fazla şey var ya. Vay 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 vay. Ah. Karşıda böyle gene sanki ta klasik dönemden kalma gibi epey eski bir duvar örgüsü var. Kapı umarım devrilmez ben geçerken. Çok iyi ya. Hoy. Ama yoruldum. Kapıkaya. Isparta. Evet, Kapıkaya Antik Kenti'ndeki en büyük yapılardan birisi. Belki de en büyüğü, bilmiyorum. Böyle güzel kabartmalı duvarları var. Burada ise dağdan direkt taşlar var. Ah, şu ağacın altında yatacaksın, uyuyacaksın, mis. Buraya güzel kamp atılır ya. <clears throat> Bakalım manzarası nasılmış buranın. Burada gene böyle bir yapı var ama tabii göçük altında kalmış. Burası muhtemelen depremlerde yıkılmış gibi gözüküyor. Vay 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 vay. Manzaranın güzelliğine. Hop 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 hop.
Vay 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 vay. Dağın yamacına böyle bir yapı. Acaba neymiş burası? Tapınak mı? Vay vay vay. Neyse, bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Videomu beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Tschüss. Sas Clay. Kapıkaya. Artık hava kararmak üzere. Asfalt yol yaklaşık buradan bir 3 kilometre kadar aşağıda. Böyle birinci viteste, ikinci viteste sakin sakin çıktık. Şimdi sakin sakin inmeye çalışıyoruz. Aşağısı böyle uçurum. Bildiğin uçurum yani. Gelecek olursanız yüksek bir araçla gelmeyi deneyin. Karda buzda kesinlikle denemeyin burayı. Hoşçakalın.